Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile etkinlik videosunda birlikteyiz. Bugünkü etkinlik videomuz P M G C jetonları üzerine olacak arkadaşlar. E-spor merkezi içerisinde P M G C izleyerek, giriş yaparak Erangel'de maç yaptığımızda yerden veya turnuva maçlarını izlediğimizde ise mesaj kutumuza gelecek şekilde jetonlar kazanıyoruz. Peki bu jetonlar ne işe yarıyor? Şimdi onları bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın buradan şu an yirmi jeton topladım. yirmi beş oldu. yirmi dokuz, otuz jeton her gün on dakika izleme karşılığında jeton kasabilirsiniz dostlar. Hemen jetonlar nasıl kullanılıyor bir onu inceleyelim. Envanterimize bu jetonlar geliyor arkadaşlar ve geldikçe de yükseltmeye devam ediyoruz. Şimdi jetonu bulalım. Jetonu bulduktan sonra kullan diyelim. kırk yedi tane jetonum varmış. Bakın kullan diyorum, herhangi bir yere atmıyor arkadaşlar. Neden atmıyor? Çünkü şu an bu jetonları kullanacağımız etkinlik henüz gelmedi. Set, gözlük ve paraşüt alabiliyor gözüküyoruz. Geçmiş dönemde nasıl etkinlikler, nasıl sandıklar gelmişti? Şimdi bir onları kontrol edelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle tarih geldiğinde bu etkinliklere benzer bir etkinlik gelecek ve jetonlar oralarda kullanılacak. Hadi geçmiş dönemdeki üç sandığımıza bakalım arkadaşlar. Evet, ilk sandığımız bu şekildeydi. Kasım'ın otuzunda gelmişti. yirmi dört Aralık'a kadar duruyordu. Burada topladığımız jetonlarla bir tane kırmızı kasa alıyorduk ve bu kasayı açtığımızda tava, set veya paraşüt üçünden birini seçip kalıcı bir şekilde elde edebiliyorduk arkadaşlar. Bu etkinlikten sonra Ocak ayında iki farklı sandık şeklinde yine jeton etkinliği gelmişti. Burada etkinliğin ortasında gözüken şu kasayı açıp yine kalıcı öğeler çıkartmaya çalışıyorduk. Ben şu seti almıştım arkadaşlar. Hatırlayanlar olacaktır. Bu sandık baktaydı arkadaşlar. Acayip bir şekilde açması zordu. Bir türlü beceremiyorduk. Çok iyi hatırlarsınız. Yine bu sandığa paralel o sandıktan sonra üçüncü sandık gelmişti. Buradaki öğeler biraz daha güzeldi. Setler vesaire alınabiliyordu. Yine bu sandığı da açmakta çok zorlanıyorduk arkadaşlar. Şimdi tekrar oyunumuza dönüş yapalım. Şu an jetonları kullanamıyoruz diye kasmamazlık yapmayın. Gerçekten güzel ödüller verebilir. Etkinlikte jetonların kullanılacağı kasaları beklemekten başka şu an yapacak bir çaremiz yok arkadaşlar. Kasa geldiğinde ayrıca videosu da yapılır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.